Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yeni ortağımla tanışın. Arkadaşlar yeni ortağım oyunda bayağı zengin, zaten genel vali olduğundan da belli oluyordur. Şöyle hemen bilmeyenler için slash rütbeler yazıyorum. Arkadaşlar bunların hepsiyle birlikte alınıyor bunlar. 125 artı 450 bin falan gibi. Yani direkt böyle 850 bin vereyim vali olayım yok. Sırayla alıyorsunuz onları. Yani bu da bayağı pahalıya geliyor zaten. Arkadaşlar burası benim arsam zaten gördüğünüz gibi. Yani burası benim arsam. Bak daha demin şunun videosunu da çekmeye çalıştım arkadaşlar. Acayip ping var ya serverda şu anda. Yani arada bir giriyor ping. Çıkmıyor yani. Full ping girip çıkıyordu. Ben de en sonunda yapmadım. <laughs> Yarıda falan duruyor. Şöyle hemen yazayım. Ne haber yazı? <laughs> Evet, arkadaşlar. Şimdi kendini tanıt diyelim. Hemen tanıtsın kendisini. Ben okuyacağım chatten. Evet, yazsın o, bekliyoruz. Biz de o sırada şöyle gezelim. Burada köylü spawner'ım var. Burada daha rahat yapabilmek için, yani bizde alevden çehre olduğu için böyle yanlışlıkla köylülere vurabiliyoruz. Vurduğumuzda ölmesinler diye direkt şey yaptım. <laughs> Error yazdı. Burada da köylülerim var arkadaşlar. Yani buradan çıkan iyi köylüleri buraya alıyoruz. <laughs> Tüm chat error verdi. Evet. Evet, istersen senin arsanı gezelim yazacağım hemen. İstersen senin arsanı gezelim. Şöyle hemen istersen senin arsanı gezelim yazdım. Bakalım. Işınlansın kendi arsasına. Evet, olur dedi. Teşekkür ederiz kendi arsasını <laughs> gezdirdiği için. Slash TPA artı 86 FGT. Güzel. Bu arada arkadaşlar normalde siz aynen VIP olmayınca böyle gidemiyorsunuz. Haberiniz olsun. Öyle gezmeyin. Evet arkadaşlar burası Blaze Spawner onun. Burada tam olarak yani otomatik Blaze Spawner burası. Burada tam olarak 64 tane Blaze Spawner var. Yani bayağı pahalı ediyor. Ne kadar olduğunu şey yapmadım bile.
Aşağısı var. Ha doğru, evet, aşağısı da var. Burada marketi var. Sonra şurada işte inekleri var. Şöyle göstereyim. Burası muhtemelen bilmiyorum ne <laughs> olduğunu. Bu ne diye soralım hemen. Bu ne? Evet. Muhtemelen ne kadar yukarı çıkıldığını falan denemiştir herhalde. Neyse. Evet. Yine ping var serverda bu arada. Oyunum kasıyor. Yani şurası oyunu biraz kastırıyor. Şunları öldürelim de. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Şöyle öldürelim hemen. Arkadaşlar bu arada mouse cam videosu gelecek, haberiniz olsun. Oo, bayağı ses var bu arada. Mouse cam videosu çekeceğim bir ara. Evet, aşağıdayız şu anda. Burada da zombi şey var. Burada da yaklaşık bir 64 tane var herhalde yine. 64 tane veya 32 tane, hatırlamıyorum şu anda tam olarak sayısını. Burada bir tane otomatik su şeyi var. Yani sınırsız su kaynağı var. Burada tavukları var. Şöyle bir şey. Böyle alıyorsunuz. Buradan böyle fırlatıyorsunuz. Tavuk çıkıyor. Evet, çok iyi. Şöyle fırlatalım azıcık. Bakalım ne tavuk çıkacak. Çıktı. Şöyle fırlatmaya devam edelim biraz. Güzel. Neyse. Kalsın onlar. Sonradan koyarım oraya tekrar. Burası ne olduğunu bilmiyorum. Boş bir yer herhalde. Yani eskiden yaptığı veya sonradan yıktığı bir yer de olabilir. Burası da öyle bir şey muhtemelen. Ya da örümcek şey falandır orası da. Burada şeker kamışları var. Burada buğdayları var. Burada sandıkları var. Zaten bir ara ben de gezmiştim kendim. Yine ping var bu arada serverda. Bir ara ben de buraları gezmiştim kendim. Bakmak için nasıl bir arsası var diye. Şurada kendi karakterinin yüzü var. Oyun karakterinin. Aa, lan. Heh. Bakın. Evet, bakın ping geldi. Bakın arkadaşlar, burada ve burada var. Kendi şeyi var. Oo. Atsana bir. <laughs> Bakalım. Merak. Oo. Kaç vuruyor bu? 10 mu vuruyor? Oha, bir dakika, bu kaç vuruyor? 11 vuruyor. Oha. Çok iyiymiş yalnız. Bakın burada kendisi var. Yanına geç bakayım şunun.
Ne kadar benziyor bakalım hemen. Evet. Bakın onun yüzü. Hemen şöyle aynen. Onun yüzü. Burası da o. Bakalım ne kadar benziyor. Onun yüzü bu. Yani bence böyle daha yakışıklı. <laughs> Bakın böyle daha savaşçı duruyor. Böyle bakın. Baltası falan. Burada biraz daha sade olmuş. Mesela şu bakın. Burada karakterindeki şeyleri de yapabilirlermiş bir tık önde. Burada çiçekleri var. Ne amaçla <laughs> koyduğu hakkında bir fikrim yok. Arı kovanları var. Burada ne var? Hiçbir şey. Evet, bu ne? Bakalım hemen. Şöyle bir bakalım. Burada da karpuz şeyi varmış ama muhtemelen bu da çalışmıyor şu anda. Şöyle kapatalım tekrar. Şuranın içine bakalım hemen. Gel içine bakalım. <laughs> Gel içine bakalım. Baltam şuradaymış. Oo, bakın arkadaşlar burada bayağı bir var. Burada kaç var bilmiyorum ama herhalde burası 32'lik de olabilir. Şöyle soralım. Kaç var burada? Kaç var burada? <laughs> Sayıyor şu anda herhalde. Biliyordur ki gerçi. Yaparken muhtemelen bakmıştır. 30 tane spawner varmış. Muhtemelen şuralarda koysa 32, 34, 30, 35 tane daha olabilir. 30 tane varmış ama şu anda. Bayağı büyük bu arada. Yani dışarıdan bakınca bayağı büyük görünüyor. İçerisi o kadar büyük görünmese de bayağı şey kaplıyor zaten. Bakın yani bayağı bir yer kaplıyor şeyde, arsanın ortasında. Bakın burası da dümdüz direkt. Şurası da Blaze spawnlarının sandık yeri. Hemen gideyim ben. O da gelir belki. <laughs> Bakın burada Blaze spawnlarların işte şeyleri geliyor. Çubukları. Yukarı çıkınca şöyle çıkalım hemen. Bakın burada işte burada da 64 herhalde. Yine bir soralım da. Yani ben 64'tü diye hatırlıyorum. Ama yok, burada 64 vardır bu arada. Net vardır burada 64. Hemen şuradan da çıkalım bir. Evet, şöyle kapatalım. Burası dediğim gibi market. Hemen şöyle bunun da içine bakalım. Şöyle Golden Apple satıyormuş. 500 lira. Gayet ucuz. Yani genelde böyle fiyata satıyorlar zaten. Evet arkadaşlar geldim. Burada da kola var ama şu anda gözükmüyor şeyi. Burada Shulker var. Mavi Shulker. Nether Wart var.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız şimdi. Ha şeymiş. Tecrübe iksiri var. Kelime oyunu kuponu var. Barut. Burada soda var. Soda değilmiş. Gazoz varmış. Burada da yumurtası var. Muhtemelen o aşağıdakinden getiriyordur buraya da işte. Ama ben onun çok da kullandığı bir yer olduğunu sanmıyorum burayı. Evet arkadaşlar, normalde bu anlat anlat bitmeyen bir adam. Zaten kendisi bayağı zengin. Dediğim gibi zaten genel vali olmak için sadece böyle birkaç milyon lira harcıyorsun. Bakalım <laughs> deneyelim mi? Deneyelim mi bakayım? <laughs> Kovaladıkça kaçan. Şöyle kovalayalım bakalım. Neyse al. Arkadaşlar bakın. Atsana bir yere. Atsana bir yere. Arkadaşlar bakın. Bayağı büyük zaten. Böyle görünüyor yani. Elime alınca bakayım bir ne kadar büyük görünüyor. Elime alınca o kadar büyük görünmüyor da. Yerde bayağı büyük zaten bakın. Benim kadar falan muhtemelen. Benden biraz daha büyük. Bakalım hemen. Aynen. Biraz daha büyük bizden. O var, TP Emin GM yazıyorum. Kendi şeyim zaten biliyorsunuz. Buraya çiftçi aldı bana sağ olsun. Canım ortağım. <laughs> Bana çiftçi aldı buraya. Yani çiftçi almam için para attı. Çiftçi aldı demeyeyim. Sonra işte burada spam bayağı büyük bir tane var. 1, 2, 3, 4, 4 katlı var. Sonra şöyle end bileti aldı. Şöyle hemen gidelim. End bileti aldı. Yani şu anda çok fazla gitmiyorum end'e. Ama end bileti var yani. O aldı, Allah sağ olsun. Teşekkürler. Direkt Nether'daki mantığı. Nether biletim vardı ama end biletim yoktu. Yani zaten çok da gerek duymuyordum ama yani neden olmasın? Bir ara lazım oluyor. Arada böyle lazım oluyor. Yani bir ara lazım oluyor değil. Arada bir lazım oluyordu End'deki eşyalar. Zaten çok pahalıya satıyorlar genelde End eşyalarını. O yüzden de zaten yoktu geneli. Çok pahalı olduğu için. Sağ olsun canım ortağım bana aldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bitirelim. Şöyle RT. Aa, oyundan atmış herhalde onu. Bakayım bir. Aa, yo oyunda. Bir dakika. Şöyle yapacağız o zaman. 86 PGT. Tamamdır. Şöyle bir TP kabul etsin. Biti Bir dakika şöyle bitirelim videoyu. Bitirelim videoyu dedim. Aa, benim arsamdaymış, şey kasılıyor. Köylülere bakıyor. Gelsin. Gel. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Yani çok da konuşamadı artık abi. Zaten yaşı biraz büyük bana göre. Yani dediğim gibi çok fazla konuşamadı. Zaten yazması gerektiği için de zordu biraz. Sizin için okuması falan. Evet arkadaşlar, neyse. Bu video bu kadar olsun.